Selimiye Camisi'nde restorasyon çalışmaları tamamlanmak üzere. Kubbe kısmındaki kalem işleri dışındaki tüm çalışmalar bitirildi. Edirne valisi Yunus Sezer restorasyona ilişkin gazetecilere açıklamalarda bulundu. Selimiye Camii ile ilgili arkadaşlar son bilmiyorum gezme imkanınız oldu mu? Selimiye Camimizin tabii çevre düzenlemesi de dahil olmak üzere özellikle minarelerdeki yapılan işlemler, alttaki onarım ve restorasyon çalışmalarının tamamı neredeyse bitmiş durumda. Orada sadece kalem işleriyle ilgili kubbe kısmında bir eksikliğimiz var. O kalem işleriyle ilgili eksiklikler de e, şimdi çalışılıyor. Onlar da hızlı bir şekilde bitirdikten sonra inşallah e, oradaki e, inşaat malzemelerini çekmeye başlayarak hazır hale getireceğiz. Artık sona doğru gelindi. E, herhalde burada 2-3 e, aylık bir şeyle beraber oradaki iskeleler de sökülür diye tahmin ediyorum. E, şu anda herhangi bir bekleyen bir ee, durum söz konusu.